Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Güzel. Bugün sizlerle abi bu dördüncü kez çekiyorum bunu. Arkadaşlar bunu böyle yapıştırdım. Sonra buna e, YouTube çizdim, Brawl Stars çizdim, bir de Roblox çizdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar göstereyim. Böyle biraz yamulttum, telefon gitti. YouTube, Brawl Stars iğrenç çizdim. Roblox'ta eh yani çok güzel değil mi? Değil, değil. Lan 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 lamba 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 lamba. Çok arada lan demedim, yanlış anladım. Lamba dedim. Lam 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 ba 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 ba. Allah. Huu, neyse arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar için şimdi ee, bir tane Minecraft logosu çizeceğiz. Dedemin telefonundan iPhone ama çok eski. Evet. O kadar eski ki arkadaşlar. Daha yirmi senelik. Şuraya yapmıyorum arkadaşlar. yirmi senelik bir şey var. yirmi sene değil de. Bir on yıllık vardır. Rahat vardır o. Ee, Minecraft çizeceğiz şimdi. Ne ortasına Minecraft yazmamız gerekiyor. Paket, paket. Artı dokuz yaşmış arkadaşlar. Aga be. Ama ben tam dokuz yaşındayım. Tam olmadı mı? Eh eh eh. Woo! Evet neyse. Eh eh eh. Artık boş yapmadan videomuza geçelim. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir tane toprak renginde bir tane kalem aldım. Bir de e, şuradan bir tane çimen renginde. Evet güzel bu var. Tamam. Çizmeye başlayalım. Şimdi ilk önce herhalde Minecraft oldu anlaşılır. Şöyle, çizim yeteneğim çok kötüdür aslında benim ama bu sefer bir gaza geldim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar çimen bloğu yaptım sadece. Zaten çimen bloğu ama neyse. <laughs> Lan kafam ya. Ee, arkadaşlar Minecraft'ta da çizdik. Minecraft, Minecraft. Ee, sonra ben, benim şeyde ne vardı ha? Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar bir tane şimdi uygulama çizeceğim. Zoom arkadaşlar çizeceğim. Zoom'u çizeceğim. Çi, ci, çizeceğim. Aynen. Ben bazen söyleyemiyorum da üzgünüm. Ben söyleyemiyorum da bazen. Konuşmayı unutuyorum. Falan filan böyle böyle kötü bir şey var arkadaşlar. E, konuşmayı unutuyorum derken yani. Konuşamıyorum ben. Böyle gaza geliyorum. Bismillah bunu yapacağım diye. Böyle. Neyse. Aa, hepsini koyalım. Sıra Zoom'da. Evet. Zoom. Çizmeye başlayalım.
Lan yemiyor musun?
Videodayım. Ee, arkadaşlar az önce dedem bana bir şey söyledi de. Evet arkadaşlar şimdi hemen mavi alalım. Sonra beyaz. Ama beyaz yok işte ya. Of. Abi şu herhalde beyaz güzel midir? Beyaz gibi olan. Abi artık bununla idare edeceğiz ya. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hiçbir şey yapamadık abi. Çok kötü oldu ya. Hmm, şöyle. Kötü, kötü bir şekilde. Hmm, sonra tarzım gibi oldu ama işte hiç gözükmez kameradan, söyleyeyim arkadaşlar. Kameradan hiç gözükmez. Ne söylüyorum aga? Kameradan gözükürse ben adam değilim. <laughs> Arkadaşlar az o sıra gözüküyordur ama abi hiç gözükmüyor ki arkadaşlar. Üzgünüm. YouTube'u çizdim. Hmm. Hmm. Kamera. Hmm. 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 Bilmiyorum ne çizeceğim. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Neyse arkadaşlar bir de şu altını da boyayalım. Şimdi şu kurşun kalemle boyayacağım bu sefer. Hepsini keçeli kalemle yapıyordum. Bu sefer kurşun kalemle yapacağım. Daha doğrusu kurşun kalemimle yapacağım.
Aa, yırtıldı. Arkadaşlar bunu deniyorsanız hızlı yapmayın aga. Yavaş yavaş yapın. Böyle bayağı arkadaşlar bir yerden bakarak yapın. Benim gibi yani. Benim yaptığım gibi abi şu anda. Bir yerden bakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar artık yaptık. Evet arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Bunu e, bir sonraki videoda daha, daha güzel göstereyim. Hatta arkadaşlar şimdi daha güzel göstereyim. Arkadaşlar çok kötü gözüküyor değil mi? Arkadaşlar sen şu lambayı çekeyim. Da öyle göstereyim. Altı çok önemli değil zaten arkadaşlar. Tabii içindeki uygulamaları görün. Şöyle arkadaşlar hiç anlaşılmadığı için arkadaşlar mesela bu YouTube, bu Brawl Stars, hani bu Roblox, bu Minecraft, bu da Zoom. <laughs> Evet arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın ve bye bye. Bye bye.